Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün sizler için deste seç günümüzde. Evet, deste seç severler neredeyseniz hadi bakalım çıkın çıkın gelin. Bugün sizin gününüz. Evet arkadaşlar, eğer deste seçe odaklanamıyorum, rezone olamıyorum diyorsanız da zaten ben ilk etapta bütünden rezone olmanızı e, istiyorum. Onun için sizler de her desteği ayrı ayrı dinleyip kendinize daha ait olduğunu düşündüğünüz, evet burada benimle ilgili bir şeyler var diye niyet aldığınız desteği sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz deste seç konumuz. Aklımdaki kişinin, yani onun hayatında şu an neler oluyor, ne halde, ne durumda bir bakalım bakalım. Evet, haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle şöyle bir kartlarımı sizlerin adına kesiyorum niyetimi alarak ve rezone olmanız ve odaklanmanız için de kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzelce odaklanıyorsunuz ve tabii ki o aklınızdaki kişi her kimse ona niyetinizi alıyorsunuz. İlla bu ilişki de olması gerekmiyor arkadaşlar. Belki merak ettiğiniz bir arkadaşınız olur, dostunuz olur, bir yakınınız olur, bir akrabanız olur. Hiç fark etmez. Önemli olan her zaman söylediğim gibi niyetiniz ve niyet ettiğiniz kişidir arkadaşlar. Burada odaklanıyorsunuz ve e, sorunuzu soruyorsunuz. Senin hayatında şu anda neler oluyor ben merak ediyorum ve Makbuş ablanın kartlarından almaya niyet ediyorum diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bunların bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. E tabii ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan e, bana yazarak ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oradan da takip edip hatta yine yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle ilk destemizi oluşturmak için kartlarımızın içinden seçerek ilk destemizi oluşturmak için kartlarımı seçmeye başlıyorum. Ve her zaman dediğim gibi arkadaşlar, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kolektif enerjime en doğru mesajları almaya niyet alarak kartlarınızı seçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk destemiz Hazır. Evet, şöyle alalım. Şimdi ikinci destemiz için kartlarımı seçiyorum. Bu arada ben kartları seçerken de o kartlara e, odaklanabilirsiniz. Evet, ben bu kartları daha kendime yakın buldum, daha böyle enerjisini aldım dediğiniz desteği de daha kart seçerken de e, ayırabilirsiniz. Evet, şu ikinci destemiz. Şimdi üçüncü için bakalım. Evet, şöyle biraz alttan. Evet. Şöyle. Mümkün olduğunca karışık almaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi bakın kart kendine attı. Attığı için de ben de otomatikman onu da aldım. Çünkü illaki bir mesaj içeriyor. Evet. Şimdi üç deste yaptık arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle bir deste. Biliyorsunuz ben kartları birinci, ikinci, üçüncü deste e, demiyorum. E, objeyle e, kartları seçiyorum. Objeye niyet alıyorum genelde de. Şimdi arkadaşlar şöyle objelerim var. Bir pembe kuarsım var. Onu şöyle başa koymak istiyorum. Bir e, bu ametisti. Evet. Şöyle ametistimiz var. Bir de sitrin taşım var. Pembe kuars, ametist ve sitrin taşı. Şimdi bu üç taşa tekrar bir odaklanın. Hatta sevdiğiniz, size uğurlu ya da şanslı geldiğiniz taşa da niyet alabilirsiniz. Bakalım bakalım onun hayatında neler oluyor sorusuna nasıl cevaplar gelecek mi? Şimdi önce pembe kuarsla başlamak istiyorum. Haydi bakalım şöyle güzel enerjimizi gönderelim. Ve bakalım bakalım şu anda o niyet ettiğiniz kişinin hayatında neler oluyor sorusuna cevapları alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk gelen mesaj niyet ettiğiniz kişinin şu anda aile bağı, akraba bağı ya da etrafına can bağı ya da gönül bağı duyduğu kişilerle. Şimdi bu ilişki olarak değil tabii, gönül bağı dediğim hani çok sevdiği, değer verdiği kişiler gibi. Sorunlar ve problemler yaşadığı arkadaşlar. Şu an özellikle ailesiyle ilgili ve çevresinde bu konumdaki kişilerle bağlantılı bir karar aşamasında olduğu, hatta bir şeyleri almak, satmak gibi ya da mahkeme ya da miras bağlantılı konularla ilgili gündeminin yoğun olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca çevresindeki insanların konuşmaları, davranışları ya da ona olan söylemleri ya da hareketleri e, onu gerçekten e, ciddi anlamda sıkıcı durumlarda bırakmış. Artık bunların içinden bir sıyrılsam, bir kurtulsam, bir başarı kazansam, bir zafer kazansam derdinde. Ayrıca özellikle yolunu ve önünü net olarak göremediği için ne olacak bu işin sonu, ben ne yapmalıyım, yolumu ve önümü göremiyorum dediği bir duygu hali içerisinde. Özellikle aslında e, dürüst davrandığını düşünse de bakın özellikle hayatında, aşk hayatında, iş hayatında ya da genel anlamda dürüst davrandığını düşünse de bu doğruluğu ve dürüstlüğü yüzünden de belki de canının yandığını ve üzüldüğünü düşünerek e, görünenin arkasına görünmeyenlere sığındığı, yani bir şeyleri gizlediğini, sakladığını ve üstünü örttüğünü söylüyor kartlarım. Ayrıca devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı sıkıntılı bir konusu var gündeminde. Ertelenmiş bir dava ya da sonuca gidemediği bir devlet kapısı işiyle de mücadele halinde. Ve bakın iki mahkeme kartı ikisi birden geldi. Yani e, şu an zaten e, kendi içinde de kararsızlıklar yaşadığını, böyle bir tarafının bir dünya, bir tarafının da başka bir dünya olduğunu söyleyebilirim. Ve kendi içinde de bu konuyla ilgili böyle muhakeme yaptığını da net bir şekilde kartlarım söylüyor. Bakın şimdi bu destede niyet ettiğiniz kişi aslında son derece güçlü bir karakter. Ama ve lakin zaaflarına ve zayıflığına kolaylıkla yenik düşebilen de bir yapısı var. Şimdi burada e, özellikle e, önümüzdeki günlerde zaaflarına ve zayıflığına yenik düşebilir. Şimdi bu zaaflığı nedir? İşte flörtöz bir yapısı vardır, bir ilişkide zayıf düşebilir. Ya da maddiyatla bağlantılı kendini zayıf hissediyordur. Bu konuyla ilgili zaaflarına yenik düşebilir gibi gibi gibi. Yani hep dediğim gibi siz tabii ki o niyet ettiğiniz kişiyi daha iyi tanıyorsunuz. Ona göre buradan işte e, size ait olan kısmı alın. Şimdi ilişkiyle bağlantılı çok mücadele verdiğini, kendi içinde de ve belki de o e, sizle bağlantılı, çünkü niyet ettiğiniz kişi çok mücadele verdim, çok savaş verdim ama ve lakin artık elim kolum bağlı, çaresiz kaldım. Yoruldum, bezdim, bıktım. Hatta aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, böyle çaresiz kaldığım zor süreçler içerisinde kaldım ilişkiyle bağlantılı diye düşünüyor. Ama ve lakin bakın e, özellikle ilişkiye dair bu destede niyet ettiğiniz kişinin artık e, bir yola çıkmak niyeti var ki bu yol e, sizinle bağlantılı özellikle e, Bir e, sürprizle sizi şaşırtacak, sizi mutlu edecek bir sürprizle karşınıza gelmek. Hatta bu konuyla ilgili belki de etrafında inandığı, güvendiği kişi ya da kişilere akıl fikir sorduğunu, böyle bir şeyler danıştığını, hatta sizinle bağlantılı hangi konuda belki de eğer kırgınlık var ise nasıl gönlünüzü yapabileceğine dair e, düşünceler ve fikirler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak maddi anlamda özellikle endişelerinin çok fazla olduğunu, zira kayıplar yaşadığını ve bu kayıpları telafi etmek adına da bir mücadele ve savaş verdiğini kartlarım veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu desteği seçenlerin niyet ettiğiniz kişinin hayatında şu an olanlar bunlar. Şimdi evet, geldik şu ametist taşını seçenlere. Bakalım ametist taşından gelen mesajlar ne olacakmış? Bakalım bu niyet ettiğiniz kişinin şu an hayatında neler oluyor? Evet arkadaşlar. Şimdi burada daha enteresan mesajlar var. Öyle söyleyeyim. Şöyle alalım. Evet. Şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Öncelikle bu niyet ettiğiniz kişinin e, zaman da vereyim. Dörtlü bir zamandan beri. Yani geçtiğimiz dört saat, dört gün, dört hafta, dört ay ya da dördüncü ay ya da dörtlü bir tarihten beri çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşadı. Bakın birinci destede de aynı şekilde geldi, ikinci destede de. Şimdi burada sıkıntılar yaşıyor ama burada yaşadığı sıkıntıların sebebi aslında hayatında bağlantısı olan bir kadınla ilgili. Şimdi bu kadın bağı olan bir kadın. Bakın anne olur, teyze olur, abla olur e, ya da e, amca olur, baba olur, e, dayı olur, abi olur gibi. Şimdi burada cinsiyet önemli değil ama önemli olan e, bağlantısı olan bir kadın. Hani bu e, erkek olarak da hani amca, hala, abi olarak verdim ya. Hani onunla ve eşiyle bağlantılı, öyle diyeyim, iki kişiyle bağlantılı sıkıntısı var. Ne anlamda? Kafasını ve öngörüsünü karıştıran, e, kaybettiren, öngörüsünü kaybettiren, kafasını karıştıran konuşmalarla ona geldiklerini görüyorum. Bakın an enerjisinde aklınızdaki kişideki durum bu. Hatta bu kafasını karıştırmaktaki sebep, bakın evliliği var ise belki evliliğiyle ilgili. Eğer ki evli değilse belki de evliliğe gitmekle ilgili ya da ya da hayatına birisini almakla ilgili gibi.
Şimdi burada e, çaresizliği var. Bu çaresizlik de e, bu çaresizlikten kurtulmak için de iki yüzlü davranıyor arkadaşlar. Yani he he tamam tamam diyor. Yani ben sizin istediğiniz gibi yapacağım. İşte çünkü demek ki kırmak istemediği birileri bunlar. O yüzden de kendini aslında son derece rahatsız da hissediyor. Hem sıkıntıda hem de rahatsız hissediyor. Daha yetmiyormuş gibi şanssız da hissediyor. Zaten ki hem fiziksel hem psikolojik olarak sağlık sorunları da yaşayan bir kişi bu niyet ettiğiniz kişi. Şimdi siz altılı bir zaman önce bir kere bu, bu destedeki kişiyi geçmişinizde bırakmışsınız. Ama altı gün, ama altı hafta, ama altı ay ya da altıncı ay gibi altılı bir tarihten beri geçmişinizde kalmış bu kişi. Ama ve lakin bakın enteresan olan şu ki bu niyet ettiğiniz kişinin hala aklında, düşüncelerinde varsınız. Sizi de belki de içinden atamadığı için bakın burada küskün aşık geldi. Sanki bir şeyleri görmüyor, duymuyor, konuşmuyor. Etrafına karşı işte riyakar davranıyor gibi gibi burada hani e, aslında sıkıntılarından kendini ciddiyetsizliğe vurmuş bir kişiyi görüyoruz burada. Hani etrafındaki insanlar ona ne kadar ciddi yaklaşsa da, ciddi söylemlerle gelse de o gayet lakayt, gayet ciddiyetsiz, konulardan uzak, hani e, olayları ve insanları geçiştirme çabasında bir karakter olarak verildi bana burada. Ve e, önemli olan da arkadaşlar hala sizden etkilendiğini, hala sizden büyülendiğini de söyleyebilirim. Ayrıca e, bakın bu kart aynı zamanda kötü ve negatif enerji kartıdır, onu da söyleyeyim. Belki de e, o etrafındaki insanlar ona söylemlerini ya da isteklerini kabul ettirmek adına böyle çalışmalar maalesef yaptırmış olabilir ya da böyle çalışmalar içine girmiş olabilir. Ama sonuç olarak bu arada Mila ile beraber bakıyoruz bu desteğe. Evet, görünüyor mu bilmiyorum ama kızım, kızım, evet. Ee, ama e, maalesef çok da başarılı olduklarını söyleyemem. Açık ve net söyleyeyim. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Hani bir şeyler yaptırmaya çalışsalar da e, bunun sonucunda çok net bir şey e, olacak gibi değil. Bir dakika kızım. Evet. Ee, iş hayatı. Tabii. İş hayatıyla da bağlantılı sorunları olduğunu söyleyebilirim. Evet. Şimdi bu desteden gelen yanıtlar bunlarmış. Geldik sitrin taşımıza. Bakalım sitrin taşını seçenler. Bir dakika kızım. Evet, sitrin taşını seçenler için şöyle niyetimizi aldık. Evet, bakalım bakalım. An enerjisiyle aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Bir bakalım bakalım.
Bu taşı seçenlere nasıl mesajlar gelecek? Ay, bunda da mı aynı enerji? Arkadaşlar üç kart, üçünde de maddi enerjiler geldi. Bakın bunda da aynı şekilde geldi ama neyse. Şimdi şöyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Sizinle bağlantılı başlayayım. Üçüncü kişilerle bağlantılı tartışma ve bir münakaşa yaşamışsınız. Ne zaman? Onlu bir zaman önce. Yani on saat olur, on gün olur, on hafta olur, on ay olur ya da onlu bir tarihte üçüncü kişilerle bağlantılı ciddi anlamda tartışma ve münakaşa yaşadıktan sonra, hatta bir hainlik ya da bir ihanet konusu gündeminizde olduğu için e, aranızda e, bir uzaklık ya da bir iletişimsizlik söz konusu bu destede, bu desteği seçenlerde. Şimdi bir kere bu desteği seçenlerin niyet ettiğiniz kişi son derece ruh hali değişken bir karakter. Yani dengesiz sözün özü. Sabah söylediğiyle akşam söylediği bir olmayan, işte sabah şunu yapalım dediğinde akşam vazgeçen bir karakter olarak gösterildi. Şimdi e, şu an enerjisiyle hem maddi hem manevi kısır ve verimsiz arkadaşlar. Yok tutunduğu bütün dallar elinde kalmış, sıkıntılı, çevresindeki insanlarla tartışma ve münakaşa halinde olan, sürekli kendini dışarıya ve ortamlara atan, ki ortamları da seven bir insan demek ki. Yani artık arkadaş ortamı olur, başka ortamlar olur, sosyal medya ortamı da olabilir burada. Şimdi e, buralarda zaman geçiren bir karakter olarak gösterildi. Şu an kafasında bazı hedefleri var, düşünceleri var. Bu hedeflerle ve düşüncelerle ilgili de harekete geçmek istiyor ama şimdi o hedeflerle ilgili harekete geçebilmek için aslında e, kullanması gereken insanlar var. Yani burada iyi niyetinden, vicdanından ya da merhametinden faydalanmak isteyeceği insanlara ihtiyaç duyduğunu gösteriyor burada kartlarım. Yani sözünüz arkadaşlar, bu desteği seçenler kimse, o niyet ettiğiniz kişi çok affınıza sığınarak söylüyorum ama insan kullanmayı güzel bilen bir karakter demek ki. O yüzden dolayı da bakın en son sizinle e, hatta zaman da veriyorum, ikili bir zaman önce böyle sizi sinirlendiren, geren konuşmaya da yazışmalar yaşadıysanız, hatta belki resmi evrak ya da belgelerle ilgili bir şey de olabilir aranızda. Tekrar bununla ilgili bir hamle yapacak size. Niye? Çünkü size ihtiyacı var. Bak, tekrar sizinle bağlantı kurmaya çalışacak. Tekrar sizinle bağınızı güçlendirmek isteyecek ve bununla ilgili de e, sizin düşüncelerinizi değiştirmeye çalışacak. Çünkü neden? Kayıpları var. O kayıplarını kazanca çevirmeye çalışıyor.
Ama ve lakin bakın burada e, aslında bir yandan da sizin e, bir güzellik yapacağınızdan emin ama korkuları da var. Hani ben e, böyle bir hamle yapacağım ama ya e, hırs ya da kıskançlık yapıp tekrar kavga ya da münakaşa içine girersem ve istediğimi alamayıp zor durumda kalırsam düşünceleri içerisinde. Valla benden söylemesi, bu desteği seçenler çok dikkat edin bu niyet ettiğiniz kişiye. Yani size hedefleri uğruna gelir, düşüncelerinizi değiştirmeye çalışır ee, ve e, verimsiz bir insan bu. Verimsiz yani e, sizi üzer gene arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama çok enteresan bir şey daha gördüm. Ee, sizinle bağlantılı hani bu e, birlikteliğiniz süresince arkanızdan da çok oyunlar dönmüş, çok işler çevrilmiş ama bizzat kendisi de varmış bu oyunların içinde ama yokmuş. Ona net bir şey söyleyemeyeceğim ama ve lakin e, bayağı arkanızdan işler e, dönmüş bu e, niyet ettiğiniz kişiyle. Evet arkadaşlar, başka evet bütün kartlarını yorumladım. Arkadaşlar aklımdaki kişinin şu anki durumu nedir, şu an ne durumda, ne yapıyor sorusuna benim kartlarımdan bu şekilde cevaplar geldi. Sizin seçtiğiniz destelere göre de artık kendinize düşen payı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.